Pişman olduğum şeyler var. New York'tan beri her şey çok değişti. Bazı şeyler yaşadık ve sonra bitti. Uyuyamıyorum. Uyuduğumda ise kabuslar var. Açıkçası beni öldürmek isteyen yüzlerce kişi var. Umarım onsuz yaşayamayacağım tek şeyi koruyabilirim.
Bu yaz
Kadınlar, çocuklar, koyunlar. Bazıları bana terörist diyor. Bense öğretmen olduğumu düşünüyorum. Birinci dersimiz kahramanlar. Öyle bir şey yok.
Iron Man 3. Mayıs 2013'te.